Arkadaşlar iyi haftalar. Ben Ozan Gökler. Yapı Kredi Portföy Araştırma Müdürüyüm. Makro Çekim'e hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, 8 Aralık 2025 tarihindeyiz. Haftanın önemli gündemi hiç şüphesiz Merkez Bankası para politikası kararları olacak. Önce çarşamba gecesi saat 22 sularında ABD Merkez Bankası Fed'in kararını alacağız. Hemen ertesi gün ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı saat 14'te açıklanacak. Genel beklenti her iki Merkez Bankası'nda faizleri indirebileceği yönünde. Şimdi ayrıntılara geçelim. Öncelikle incelememiz gereken makro veri geçen hafta çarşamba günü yayınlanan Kasım ayı enflasyonu. %0.86 olarak açıklanan Kasım ayı enflasyon verisinin ardından yıllık TÜFE artış oranı da %31.07 oldu. Böylece yıllık rakam Ekim ayının ardından Kasım ayında da gerileme kaydetti. Merkez Bankası yılın son enflasyon raporunda 2025 yılı enflasyon tahminini orta nokta %32 olacak şekilde belirlemişti. Dolayısıyla yıl sonu enflasyonu revize edilmiş olan bu tahmin yakınında da gerçekleşebilir. 2026 yılı tahmini ise %16 orta nokta olacak şekilde değişmeden korundu. Ancak piyasa beklentilerine baktığımızda 2026 yılına ilişkin enflasyon beklentilerinin %23'ler seviyesinde yoğunlaştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu beklentileri aşağı yönlü revize edebilmek için Merkez Bankası'nın sıkı bir para politikası duruşu sergilemesi gerekli. Yılın son enflasyon raporunda verilen mesaj ise para politikasının mevcut sıkılık seviyesinin yeterli olduğu yönündeydi. Bu doğrultuda Aralık ayı para politikası kurulu toplantısında faiz indirimlerinin süreceğini düşünüyoruz. Piyasa beklentileri 150 baz puanlık bir indirim civarında yoğunlaşmaktadır. Böylece bir hafta vadeli repo faiz oranı %39.5'ten %38'e inecektir. Fed'e baktığımızda ise 25 baz puanlık bir indirim gündemdedir. Dış ticaret verilerini incelediğimizde Ekim ayında 12 aylık kümülatif bazda ihracatın 270.1 milyar dolar, ithalatın ise 361.1 milyar dolar seviyesine ulaştığını görmekteyiz. İthalat verileri içinde önem verdiğimiz tüketim malı ithalatı ise yaklaşık 59 milyar dolar civarındadır. Bu rakamın içinde kıymetli madenler ve bu madenlerden yapılan takı ve süs eşyası gibi kalemlerin yaklaşık %50 payı olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle geri kalan tüketim malı ithalat kalemleri aslında daha sınırlı bir seviyede oluşmaktadır. Bu doğrultuda özellikle kıymetli maden fiyatlarındaki gelişmeler ve buradaki olası talep yakından takip edilmelidir. Bir başka önemli veri seti ise Kasım ayı nakit bütçe gerçekleşmelerine ilişkindi. Söz konusu ayda bütçe 56 milyar TL ile sınırlı bir fazla verdi. 3 aylık kümülatif bazda baktığımızda ise yaklaşık 500 milyar TL bir açık izleniyor. Bu rakamın geçmiş 2 yıl ortalamalarına yakın olduğunu hesaplıyoruz. Yılın son ayında ödemeler nedeniyle Aralık ayı bütçe açısından daha endikatif olma özelliği taşıyor. Global piyasalara baktığımızda 2026'ya ilişkin beklentilerin şekillendiği ve bununla ilgili bilgilendirme raporlarının çeşitli banka ve kurumlar tarafından yayınlandığını takip ediyoruz. Bu raporlarda sözü edilen en önemli konu yapay zeka teması. Bu temanın 2026 yılında da hakim olması bekleniyor.
Bu yaklaşıma katılmakla birlikte mevcut yüksek değerlemeler nedeniyle seçici olunması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun yanında özellikle data merkezi yatırımlarının artması beklenmektedir. Bu merkezlerin yazılım ve donanım bazındaki ihtiyaçlarının yanı sıra enerji ihtiyaçları nedeniyle elektrifikasyon altyapısı ile ilgili ihtiyaçlarının da artması gündeme gelecektir. Benzer şekilde 2025 yılında artan altın, gümüş ve diğer maden fiyatlarının ardından bu madenlerin çıkarılması ve işlenmesine yönelik sektörlerin de önem kazanması söz konusudur. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.